Selamünaleyküm arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yeni video ile birlikteyiz. Arkadaşlar sabah sabah kümese geldim. Dün dedim bu garipleri yemlemedim ben. Gökhan abi yemlemiş mi yemleyememiş mi diye de kararsız kaldım. Erkenden geleyim de yemleyeyim dedim. Şöyle kuşların bir kısmı dışarıda. Bayağı da acıkmışlar onlar dışarıdayken. Şöyle içeriye bakıyoruz. Şurada yumurta var iki tane. Burada var. Bunun altında var. Şurada var. Maşallah. Çık oğlum sen de dışarı. Şöyle mirocuklarımızı çekelim arkadaşlar. Dün Samet'in oradaydım arkadaşlar. Onun balkafa yavrularını çektim. Maşallah süperler ya. Balkafa Samet kardeşim gerçekten çığır açmış. Yavru bakımında filan. Şu da onun kuşuydu. Bir hastalığı vardı, kırgınlığı düzelttim. Bu ara gene kırılmaya başladı. Üzerinde yine bir kırgınlık var. Tedaviye devam edeceğim arkadaşlar. Bu arada şu da geçen yaz çatıda aldığım balkafa yavru var ya. O merak edenler için arkadaşlar muazzam ötesi bir koyluk koydu kuş. Böyle bir şey yok ya. Maşallah. Şu da yeni yağlı dişim. Yeni derken yani yeni yeni büyüyor. Yavruydu. Evet bakın şu anda kırgın kuşu hemen kendini hissettiriyor arkadaşlar. Bakın o şuradaki bal kafa biraz kırgın. Of, şu Miro gerçekten fena arkadaşlar. Bakın ağzında ot taşıyan var ya. O benim favorim. Koca erkek diyorum ben ona. Arkadaşlar.
Günaydın.
Günaydın Mamo, ne yapıyorsun?
Eyvallah, sen ne yapıyorsun?
İyi ya.
Oğlum arabayı alınca sabah erkenden gelmeye başlamışım.
Yok ya ondan değil ya. Dün yemlemeyi unutmuşum bunları.
Hmm.
Lan dedim dün bir şey unuttum unuttum diyorum. Neyi unuttum?
Ama neyi unuttum? Gökhan abi yanında mı?
Gökhan abi şeyde evde.
Yatıyorum da.
Yok lan gece işe gitmedi 12.08'de. Yok pardon 4.12'ydi ha.
Yo, 4.12'de.
Daha da orada.
Hmm.
Dedim gideyim şunları bir yemleyeyim. Sabahın köründe yazık hayvanlar aç. Aç perişan, bebeler ortada mama mama diye <laughs> ağlıyordu.
Dün hepimizin hali perişan.
Allah.
Kuşlar dün gece havada kaldı. İndiremedim yani satayım.
Havada mı kaldı?
Evet.
Evet arkadaşlar, bu arada Mehmet hocamız kuş uçuruyor artık biliyorsunuz. Mehmet Hoca nerede uçuruyor diye soracaksınız. Cebimde de ne hikmetse doğum kontrol hapı kalmış. Tut Mehmet. Bunun içinde bol bol vitamin var. Şimdi doğum kontrol hapı niye atıyorum diye sorarsanız arkadaşlar, içinde inanılmaz derecede vitamin, ondan sonra yedin mi lan, düşürdün mü? Düşürdün namussuz. Biraz büyük geldi.
Aynen öyle.
<clears throat>
O da düştü.
Gel gel. Ağzından atıyor, atmasa.
Hmm.
Yut lan. Yut. Hı.
Lan deme alınır.
Ben bunu şimdi nereden <laughs> aldım? Ha, Samet'ten aldıydım.
Ha.
Dişi şeylere kullanıyor arkadaşlar. Yumurta felci olan kuşlar var ya, onlara doğum kontrol hapı atıyor. Değişik bir fantezi. Ben de şu anda attım. Sırf içindeki vitaminlerden dolayı çok faydalı.
Evet.
İçinde bayağı şeyler var. Birazdan da şey atacağım. Şöyle alayım Mehmet. Şunu arkadaşlar. Neredeydi o? Az önce bıraktım var ya. Romamisin atacağız. Öğlene doğru da sularına Eferyol atacağım. Bunlar üşümüş mü? Ne yapmışlar? İyiler. Ha, gene iyiler ya. Ne var şimdi burada uçan? Bu arada çekilişi sorup duruyorsunuz arkadaşlar. Abi çekiliş ne oldu? Çekiliş <clears throat> ne oldu diye. Çekilişi kazanan arkadaşlardan bir tanesi arkadaşlar. Neydi lan adı? Akşam yaptıydım çekilişi de. Bir tanesi oyun kuşları mı? Oyun kuşları diye biri herhalde bir tanesi. Bir tanesi de Selim Can mı? Selim Can diye biri olması lazım arkadaşlar. İki kişi çekilişi kazananlar arasında, videolarımı izleyenler erkenden öğrenmiş olurlar. Instagram'dan biraz geç açıklayacağım. Bir tanesi oyun kuşları, bir tanesi Selimcan. Ondan sonra bir tane de Ornitap çekilişi için kazanan vardı. Ornitap'ı daha almadık. Yarın pazara gideceğiz. Oradan alacağız. Onun kazananını da belirleyeceğim arkadaşlar.
Oradan haberdar olursunuz. Oğlum o kuşun kanadında ne yapmışlar ya? Sıçmışlar mı, ne yapmış? Onun ayağı sakattı biliyor musun? İyi basıyor bak artık. Geçen hiç basamıyordu. Böyle tek tek yürüyordu. Ya şu kapıdaki cam var ya, cam düşmüş hayvanın ayağına.
Yo. Ne yapıyorsun sen?
Yok şeyken silikonu böyle şey yaparken değil de yapmadan önce şeye camı koydum.
Ha, yeni yaparken.
Dedim bir silikon alayım geleyim. Bir geldim cam yok yerinde. Bir daha baktım düşmüş. Ona baktım sonra bu toparlıyor. Ha dedim bunun ayak gitmiş. İyi kırmamış.
Nereye bak ya?
Of, helal olsun dayıma be. <laughs> Bu 60 sessizde bile. Gördün mü?
Allah sana bak.
Vallahi iyi müzik dinliyor. Bu arada Mehmet hocam.
Evet.
Şimdi senin orayı merak edenler var. Mutlu abi niye orayı çekmiyorsun hala diye. Neden çekmiyoruz?
Gelmiyorsun.
Neden çekmiyoruz? Çünkü arkadaşlar kuşlar oraya daha tam alışmadı.
Ya daha tam kuşlar şey yapmadı da. Çünkü gelip gidiyorlar.
Şimdi
Hatta ben onun için geldim. Göğün biri geldi buraya. Ben dedim şey olmasın diye, inmesin diye. Geldim buraya, baktım Mutlu burada.
ben şimdi Mehmet Hoca'nın oraya giderim. Zaten yakın şuradan şuraya. Mehmet Hoca'nın oraya gitmek sorun değil. Uçurduğu kuş şimdi
Bir buraya geliyor, bir geri gidiyor, bir oraya gidiyor, bir oraya gidiyor. Yani şu anda daha tam şey değil.
bekleyeceğiz. Şimdi kuş buraya geri gelecek. Mal gibi kalacağız orada.
Aynen öyle.
Anladınız mı arkadaşlar?
Aynen öyle.
Ben şeyi bekliyorum. Mehmet biraz daha bir alıştırsın. Çünkü kuşların çoğu buradan gitme. O yüzden çekmiyoruz yani.
Evet.
Abi Mehmet Hoca'nın yerine kurdeleyle açacaktınız ne oldu diyen var. Kurdeleyi bulamadık daha. Bulacağız. İnşallah bir düğün nişan denk gelirse yakın <laughs> zamanlarda. Oradan çalmayı düşünüyorum arkadaşlar. Oraya gideceğiz. Dediğim gibi Mehmet uçuruyor arkadaşlar. Buraya geliyor kuş. Çünkü buradan gitti. Çocuk anca yavaş yavaş alıştırıyor. Tam artık böyle uçtu, döndü, geldi, sefer yaptı bilmem ne. Sefer yapmasına gerek yok. Oraya insin. O da yeter. Onu şey yapacağız. Çünkü ben orada şimdi video açacağım. Kuş gelmeyecek. Kuş nerede? Kuş yok.
Ya inmede sıkıntı yok. Burada buraya geliyor, buraya iniyor. Buradan kaldırıyorum, geri gidiyor.
Ya ismini vermek istemediğim bir izleyici buradan tam parlak veriyordur onlara, tamam mı?
Aynen öyle.
<laughs> Ondan oluyordur.
Şimdi 3-5 defa bir buraya indikten sonra günaydın Aziz abi.
Günaydın, good morning, bonjour. Evet.
3-5 defa buraya inip kalktıktan sonra zorluyorum biliyor musun? Ondan sonra gidiyor yine. Zaten akşam oluyor o zaman kadar.
Yani.
Bayağı bir şey oluyor.
Bayağı da zaman geçmiş oluyor.
Bir çay getiren olsa da içsek ya.
Lan ben bir de dedim ha, dedim ki şey getir, çay getir dedim. Yok. Şey yapmıyor. Bizi tiye almıyor.
Matrix.
How many times?
Gördün mü tipini?
<laughs> He, gördüm değil.
Gösterdi mi artık? Gösterdi mi kamerada?
Gösterdik gösterdik gösterdik. Çektik çektik.
Bir havalar böyle bir arabayı aldı, pardiseler
Ya ne
Ben dedim ya.
mardiseler bilmem neler ha?
alakası var onunla?
Sabah ya dedim, sen arabayı aldıktan sonra sabahın köründe gelmeye başladın dedim.
Ulan Allah'tan bu Şahin aldı ha. Bu şey alsa var, BMW falan alsa var ya herhalde altın ayakkabılar falan giyer yani.
Ha. Honda falan alsa abi.
Üstünden geçerim. Ezerim seni. BMW Allah'ım beni diye.
Bunları niye çıkardın şimdi?
Neden? Hadi bir bil. Neden çıkartmış olabilirim?
Ben kuş uçuracağım oğlum.
Uçur. Kuşun dışarıda kuş varken uçmuyor mu?
Şu videoyu kapatır mısın? Senin videolarına çıkmıyorum ben.
<laughs> Yere git, ben çekmiyorum seni hazır. <laughs> Telif para isteyeceğim senden. Evet arkadaşlar. Kuşlarımızı yemliyoruz. Güzel güzel. Maşallah hepsi böyle keyfi yerinde. Hadi hadi çıkar uçur.
Var mı yavru yumurtalardan çıkmaz?
Yok daha değil. Bir hafta var.
Oğlum yavru salacağım. Bunları böyle sokarsan olmaz mı? Oraya oynuyor.
Yavru salma.
Allah Allah. Keyfimi salıyorum oğlum ben. Yavruları salacağım önce.
<laughs> Ben de diyorum ki yavru salma. <laughs> Anlaşılmadık bir şey var mı Mehmet? At bir tane teke düşen izleyek ya.
Ama o zaman da yavru sonradan uçmaz.
Abi teke düşen kuş zaten nereye oynayacak? Buraya mı oynayacak mı?
Hedefine oynasın.
Nasıl oynayacak? Burada kuş varsa hedefe mi gider?
Tamam neyse. Tamam ya işte kuşçunun bahanesi de bitmiyor, yalan da bitmiyor arkadaşlar. Ne yaparsınız?
Bozu da hayırdır sen envanterine mi kat?
Aslında katmazdım onu da. Benim Miro'nun biri binmiş.
Parayı mı?
Ne yapayım dedin? Oh be. Alayım dedi değil mi? Al al. Zaten göz zevkimi bozuyor.
Yakında var mı abi?
Kümesin. <laughs> Diyorum sadece sana. Çizgi film karakteri gibi güldüm. Boz görmesek. Dün ne bozlar gördüm, ne kara kafalar, neler neler. Dün gittim, içim gitti Mehmet, içim.
Ne göstereyim?
Ya bu şey değil mi bu? Benim özellikle çıkarttığım yavru değil mi bu? <laughs> Görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? <laughs> Şimdi hayır bu yavru iyi değil deseydim kümesinde var mı lan böyle bir yavru diyecekti biliyor.
Evet. Var böyle bir yavru.
<laughs> Abi ne güzel duruyorlar maşallah maşallah. Şöyle geçsene bir poz versene, kuşlarla bir çekeyim seni. Şöyle birini atarsın, benim mirolarım var lan diye hava atarsın.
Beni bilen biliyor Mutlu, rahat ol.
Oo, Mehmet hemen alttan fon müziği ver. Beni bilen biliyor.
Bir şey soracağım. Bu
Beni tanıyan tanır. Neydi o?
kanatsız kuyruksuz kuşun neyi var? Kusmuş.
Beni tanıyan tanır yerimler önünde kalır mıydı?
Hangisinin?
Neydi o?
Aynen.
Öyle bir şeydi işte.
Şu.
Şu bacağı sakat olan mı?
Senin erkek değil mi lan?
Hangisi?
Şu.
Kuyruksuz.
Hayır.
Neyi var bu kuşun?
Abi bacağı sakat olan o işte.
Tam düzelmiş de bir acayip gibi kuş.
Birazdan bir romamesini atarım. Oğlum yanlış dişinin peşinde dolanıyorsun. Ağzını burnunu gibi.
Ya daha şöyle al da mutlu. Şöyle al da kuş şaşırmasın ya.
Geç çocuğum geç.
Ortaya bir yere.
Yavrum maşallah ne yaptı kendine ya. Görüyor musun bak 2 haftadaki değişimi?
Yani kuşlar
Haydi mirolar.
beni görünce şeye geliyorlar. Ondan dolayı güzel.
Şevke geliyorlar.
Evet kuş nerede gördün mü?
Hangi kuş? Aha,
Aa burada.
Ulan miskin bile, bal kafam bile uçuşa geçti be. Lan düşme lan. Ulan bir Allah'tan bir uçuşa geçti dedim ha.
bir operasyon yapalım.
Haydi güzelim. Şeker ezelim. Oğlum sen geri zekalı mısın? Evet arkadaşlar, bir gün daha videonun sonuna geldik. Bugünlük de bu kadardı. Mirolarımızı yemledik. Birazdan size tekte muazzam bir çakmakla izleteceğim.
Ben onu çekmeye yapamıyorum.
Kayıp var mı?
Şu anda bir dumanlı yok.
Hangi dumanlı?
Tekte güzel oyun kuşu var mı?
Var.
Tamam. Arkadaşlar videonun sonuna geldik. Hepiniz Allah'a emanet olun. Kuşlarınıza iyi bakın.
Şunu çeksene. Bu videonun sonuna eklersin. Bunu şimdi başka çek.
Çift çift video yaparım ben şimdi onu. Hadi bak, kazananın biri neydi? Oyun kuşları diye biri. Oyun kuşları mı? Kuşları mı? Öteki de Selim Can. Selim Can.
Kim var lan? Ne?
Selim Can. Bunlar çekiliş kazananları.
Ha.
Ornitabı daha almadık. Onu alınca yarın pazar ornitabı alınca onun çekilişini de yapacağım. Kazanan arkadaşlardan video isteyeceğiz arkadaşlar. Bender kanalda paylaşacakmış. Maşallah.
Normalde babayla oynamıyor ya.
Diyecektim ki
Normal bir şey.
Ben de öyle dedim de niye böyle şey yap?
bence bir şey olabilir.
Elini koymadım.
Aksi bir durum.
Şimdi kalkarken de takla atmadan.
Evet evet.
Çok mu aç kaldırdık?
Olabilir mi?
Çok kuş koyduk oğlum yere ya. Hedefe 2 tane 3 tane kuş koyacaksın ki hayvan şey yapsın. Kümesin önünü gördün de. Neyse önemli değil zaten bu daha tam olmadı.
Yok canım, biz de tamam demedik. Neyse arkadaşlar, bugünlük işte videomuz bu kadar.
Buraları sök mü?
Hepinize Allah'a emanet olun.
Buraları mı kıran?
Yok yok buraları
Kuşlarınıza iyi bakın. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Şimdi bundan reklam yapmama gerek yok da şu Gökhan abimin kanalına da abone olursanız. Şimdi o bizden yüksek biliyorsunuz mu? Biz daha 100 aboneyiz arkadaşlar.
100 oldu mu?
Onun bize demesi lazım. Yardım.
100 oldu mu?
Aynen. Onun bize demesi lazım da işte.
Söylüyorum yalan videolarda daha ne yapayım?
Hiç kimse demiyor abi ben Gökhan abiden geldim diye.
Ne?
Benim videolarımın altına bir yazdır.
İyi de gelenler zaten seni tanıyor.
Şöyle bir yazdır bakayım bir Gökhan Bingöl diye de ben bir kim geldi kim gitti bir göreyim.
Mehmet. Ha tamam. Oğlum yorumlara bile link koymadık mı?
Ben bilmem.
Ne sanıyorsun?
Şunu bir koy önce bir Mehmet içeri.
Gel, gel çocuğum gel. Gel. Burada dur da çıkma.
Evet arkadaşlar, görüşürüz. Adios, gracias.